Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'e hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size Linea projesinden ve Binance Türkiye'nin HODLer Airdrop'undan, Linea projesinin yaptığı HODLer Airdrop'undan bahsedeceğim sevgili dostlar. Ama videoya geçmeden önce geçen hafta Kripto Havadis YouTube kanalımızda Binance Türkiye'de Staking, HODLer Airdrop ve Launchpool ile ilgili çok detaylı bir video çektik. Bu videoyu mutlaka izleyin sevgili dostlar. Daha önce işte Holder Airdrop'lara, Launchpool'lara veya hiç Binance Türkiye'de staking yapmadıysanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yine bu videomuzda işte HODLer airdrop nasıl yapılır, staking nasıl yapılır yine kısa kısa değineceğiz. Lakin bu videoyu da izlemenizi de tavsiye ediyorum. Çok detaylı güzel bir video çektik sevgili dostlar. Binance Türkiye'nin Twitter adresinden e, duyurulduğuna göre Linea projesi e, HODLer airdrop olarak dağıtılacak sevgili dostlar. Linea projesinin Twitter adresine girdiğimizde, X hesabına girdiğimizde bir nokta üç milyonluk ciddi bir takipçisi olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Ayrıca e, sürekli zaten paylaşım yaparak da e, bizlere güncel konuları bildiriyor. Linea is Ethereum diye bir sloganı var. Şimdi bu sloganı de, e, hak ettiği bir açıklamasını yapalım. Niye bu sloganı kullanıyor? Linea projesi Ethereum'un e, güvenliğini koruyan ama işlemleri çok ucuz ve hızlı hale getiren bir Layer iki projesi sevgili dostlar. Zaten bu bilgiler web sitesinde var. Türkçe'ye çevirdiğinizde bu bilgilerin hepsine ulaşabilirsiniz. Toplamda yetmiş iki milyar token arzı var sevgili dostlar. Ama en büyük özelliklerinden biri e, Ethereum'a kolay uyumu sayesinde uygulamalar kolayca ne yapıyor sevgili dostlar? Ethereum'daki uygulamalar kolayca Linea projesine transfer edilebiliyor. Ee, işlem ücretlerinin bir kısmını da Linea'ya yakarak anti enflasyon, deformasyon, e, def, def, deflasyon yapıyor. Yani anti enflasyon e, sisteminde Linea ne yapıyor sevgili dostlar? Destekliyor. Bunlar önemli konular. Yani bunlar işte Ethereum uyumlu olması, Ethereum'daki uygulamaların direkt Linea'ya taşınabilmesi, işte Layer iki projesi olması. Piyasada biliyorsunuz e, e, ekonominin ana, te, ana temeli nedir? Bir şey piyasada çok varsa değersizdir, az varsa değerlidir. İşte işlem ücretlerinin bir kısmını yakarak da e, değerini yüksek tutması da bunlar önemli e, çekirdek yapıları. Geri kalanlar işte dediğimiz gibi her yeni kripto paranın işte belli bir kısmı e, yayıncılarda, belli bir kısmı yatırımcılarda gibi gibi detayları var. Bu detaylarla ilgili tüm bilgileri de yine ben aşağıda bırakacağım sevgili dostlar. Şöyle verilere bir bakayım. Tabii verileri aklımda tutmam mümkün değil. Şöyle daha önemli bir veri var mı? E, demin söylediğim gibi işte e, burada da kendi notlarımı almışım zaten. İşte Ethereum'la uyumlu olması, yakma özelliği gibi demin bahsettiğimiz özelliklerde e, projeyi e, güzel bir yere getirir diye umuyoruz. Benim tabii biz bu videoyu hazırlarken arkadaki white paper'ını falan detaylı şekilde okuyorum. Yani başlıkları çıkartıyorum. Bu başlıkları çıkartırken bile beni heyecanlandıran projelerden bir tanesi olmuştur. Tabii anlattıklarımız asla yatırım tavsiyesi değildir. Peki Binance Türkiye'nin HODLer Airdrop'u nasıl sevgili dostlar? Hiç bilmeyenler için HODLer Airdrop'lar geçmişe dönüp kazandırır. Siz işte zamanında, örnek veririm, e, Temmuz ayında veya Ağustos ayında e, Binance Türkiye'de bir e, kripto parayı staking ettiyseniz e, önü, gelecek günlerde de farklı bir token'da ne yapıyorsunuz? Ücretsiz airdrop kazanıyorsunuz. Peki bu nasıl olmuş ona bakalım. E, yirmi beş sıfır sekiz Pazartesi ile yirmi dokuz sıfır sekiz Cuma saati arasında, saat üçler arasında B N B yazmamış ama B N B biriktiren, e, kişilere ne olmuş sevgili dostlar? E, Linea token dağıtılmış sevgili dostlar. Peki biz, e, o zaman B N B biriktirmemiştik. Peki bundan sonra biriktirsek nasıl olacak diye sorarsanız da, e, hemen ondan da kısaca bahsedeyim. Demin anlattığım, demin anlattığım gibi daha önce mesela diyelim, e, işte Temmuz'da veya Ağustos'ta B N B stake ettiniz. Binance Türkiye'de diyor ki ben, e, hem staking ödülü vermek yanına hem de HODLer airdrop, e, vererek kullanıcılarımı ödüllendirmek istiyorum diyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Kazan bölümünde biriktir staking alanı var. Burada şu an hepsi B N B üzerinden gidiyor da belli bir sürede B N B üzerinden gidecek. Elinizde kullanmadığınız veya işte satmayı düşünmediğiniz B N B'leri ister mobil uygulamadan, isterseniz şu sağa sola ek-, onu da koyuyorum mobil uygulama nasıl yapacağınızı. İsterseniz de buradaki, ee, kısımdan, yani işte burada esnek on beş gün altmış gün seçeneğini seçiyorsunuz. Şuradan katıl diyorsunuz. Elinizdeki ne kadar B N B kitlemek istiyorsanız buraya yazıyorsunuz e, ve onayla diyorsunuz sevgili dostlar. Onayladıktan sonra zaten burada staking'den bir kazancınız oluyor. İlerleyen süreçlerde de Binance Türkiye diyor ki ben sadece burada, e, kullanıcılarımı staking ödülü değil bir de listeleyeceğim tokenlarla ilgili bir ödül vermek istiyorum diyor. Bunu da Linea ile yapıyor. Bakın Holo, Z K, Z K H, Open, Somi gibi birçok coin var burada sevgili dostlar. Bunların hepsinde ne yapmış? Holder, Holder airdrop vermiş. Ee, Ağustos ayında herhalde yedi sekiz taneydi. Temmuz ayında yine bir o kadardı. E şimdi Eylül ayındayız. Bitti mi? Bu bitmez. Bu sürekli devam eder. Siz hala B N B'lerinizi stake yapmadıysanız da ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? B N B'lerinizi stake yapıp bunlardan kazanabilirsiniz. Yine şuradaki B N B Stake Airdrop Launchpool kazanç yöntemi videosunu da bu videonun altına ekleyeceğim. Mutlaka bu videoyu izleyin. Yani sadece staking yaparak diyeceksiniz ki üç kalemde, e, bedava kazanç var sevgili dostlar. Ee, bunu da mutlaka izleyin. Dediğimiz gibi Linea güzel bir projeye benziyor. Zaten Binance Türkiye'de de listelenecek veya listelendi, ona bakacağız. Ee, hem burada staking yaparak hem de e, HODLer airdrop kazanarak hem de böyle güzel projeleri bize sunduğu için Binance Türkiye'de ne yapıyoruz sevgili dostlar? Teşekkür ediyoruz. Gerekli linklerin hepsini aşağıda bırakıyorum. Yine aklınıza takılan, anlamadığınız bir şey varsa da mutlaka videoda sormayı unutmayın sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.